Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle son çıkan bazı haberler hakkında konuşacağız. Hazırsanız videoya geçelim. Önceden uyarıyorum. Videoda hızlı konuşabilirim. Ne dediğimi anlamıyor olabilirsiniz. <laughs> Şu an normal hayatımdaki konuşma hızıma döneceğim. Çünkü çok fazla haber var ve çok uzun bir video olsun istemiyorum. Parantez oldu kesin. Evet, öncelikle şöyle bir başlayalım. Dün Disney, siz de şu an görüyorsunuz ekranda, 2031'e kadar çıkacak olan birçok film hakkında tarih duyurdu. Birçoğu tabii isimsiz, daha kesinleşmediği için bilmiyoruz. Ama ben size en ilgimi çekenleri ve en heyecanla beklediklerimi sıralıyorum. Öncelikle bu sene çıkacaklardan Inside Out'u çok merak ediyorum. İlk filmini ben çok beğenmiştim. Daha sonra hepimizin beklediği Deadpool var. Daha adı belli olmadığı için Deadpool Movie olarak koymuşlar. Daha sonra maalesef, yani maalesef demek istemiyorum, ben Moana'yı çok seven bir değilim. Buradan en yakın arkadaşıma sesleniyorum. Kendisi bana Maui'yi <laughs> şey yaptığı için gerçekten Moana hayranı olduk yani. Onun için gideceğiz artık, ne yapalım. Ve benim bu sene en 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 çok beklediğim film Deadpool'dan sonra Mufasa The Lion King. Çünkü aramızda çok büyük bir bağ var kendisiyle. Yani kendisiyle demeyeyim, tüm Aslan Kral familyasıyla çok büyük bir bağ var. Benim kedimin adı Simba. İleride bir kedim daha olursa tüm familyanın adını koymayı düşünüyorum. Ve babamla, yani bana babamı hatırlatan bir film serisi olduğu için çok şey yapıyorum. Yani 50 tane tişörtüm, 50 tane sweatim var. Abartı bir şekilde öyle söyleyeyim. Bir dönem her yerde Simba'lı, Nala'lı sweatler, tişörtler satıyorlardı ve ben hepsini aldım. Ben biraz fanatiyim Aslan Kral'a. Neyse, muhtemelen ağlarım ben bu filmi izlerken de. Daha sonra 2025'e geçiyoruz. Burada Kaptan Amerika Brave New World var. Gözümüze çarpan. Fantastic Dörtlü var. Ve Thunderbolts var. Bir de sonunda Blade var. Fakat şunu söyleyeyim. Ben bu Marvel filmlerinin tarihlerine pek güvenmiyorum. Biliyorsunuz sürekli ertelenen filmler bunlar. Diğerleri işte ne bileyim Disney'in ne denir ona, animasyon filmleridir, zarttır, zurttur, bunlar yayınlanır tarihinde. Ama ben çok güvenmiyorum Marvel'a. Burada da benim animasyon olarak beklediğim film Zootopia 2. Birinci filmi çok tontişti bence. Çok tatlı bir filmdi. Daha sonra 2026'ya geçiyoruz. <laughs> Burada gördüğünüz gibi hepsi untitled. Yani dediğim gibi burada Disney ve Pixar'lar muhtemelen çıkarlar kendi tarihlerinde. İşte Disney Animation falan var. Hatta gününü bile vermişler. Wednesday yazmışlar kenarına. Ben Marvel'lara pek maalesef güvenmiyorum. Burada kaç tane Marvel filmi var? 3 tane çıkacak gibi gösteriyor. Bak bir de Avengers The Kang Dynasty var. Bu filmin adı değişmişti ama hala burada Kang Dynasty olarak bize veriyorlarsa demek ki değişmemiş demektir. Burada benim biraz şey olarak beklediğim, dikkatimi çeken iki şey oldu. Star Wars filmleri iki tane. Uzun zamandır kaliteli Star Wars filmi izlemedim. Ben bir Darth Vader hayranı olarak, Dark Side'cı olarak ve daha sonra Kylo Ren'den sonra, ölümünden <laughs> sonra çok sonra dedim. Biraz Star Wars'tan uzaklaştım açıkçası. Daha sonra 2027'ye geldiğimizde yine Secret Wars var. Son filmimiz artık Marvel'ın ve tekrar bir tane daha Star Wars filmi var. Geriye kalan son 4 yıl içinde de bize Avatar 4'te Avatar 5'i sunmuşlar. Tabii ki bu çıkar mı? Arada birçok şey çıkar mı? Çıkar. Ama dediğim gibi ben Marvel filmlerine hiç ama hiç güvenmediğimden ötürü ben sizin de çok buna ümitlenmenizi tavsiye etmiyorum. Çünkü sürekli bir şey oluyor. Yok biri tutuklanıyor, yok birine bir şey oluyor, yok cart oluyor, yok cürt oluyor. Ben güvenmiyorum. O yüzden heyecanlanmayacağım ama bu sene çıkacakların kesin olarak çıkacağını artık inşallah çıkar yani. Şimdi bir şey demek istemiyorum. Biraz bazı <laughs> konularda şom ağızlıyımdır. Daha sonra ikinci haberimize gelelim. Deadpool filminden Wolverine'le beraber böyle ufak bir resimler çıktı ikisinin. Biliyorsunuz 2 gün sonra Super Bowl'da fragmanın verileceği konuşuluyor. Umarım verilir. Çok merak ediyorum. Çatlamak üzereyim artık. Gerçekten orta yerimden çatlayacağım. Deadpool bekleye bekleye. Ama çok az kaldı. Ben geçen videoda filmin çıkış tarihini yanlış söylemişim. Ben Haziran diye biliyordum. Temmuz'muş. Gerçekten çok özür dilerim. <laughs> Bir yorum vardı böyle bana bağırarak yazılmış. <laughs> O yüzden. Ama özür dilerim. Ben de insanım. Bazen hata yapabiliyorum. Kafamda çok şey dönüyor arkadaşlar. Daha sonraki haberimiz şöyle. Bu Thunderbolts'ta oynayan, yani oynayacak olan ve daha önce Black Widow'un kardeşini oynayan fakat benim şu an adını asla hatırlayamadığım Elena'ydı galiba. Asla hatırlayamadığım Elena'ydı galiba. Ben harika bir insanım gerçekten. Elena karakterini canlandıran ablamız Şu an bu çekimler için başka bir ülkeye gittiğini söylemiş. Yani çekimler başlamış Thunderbolts'un. Yakındır. Zaten başlaması gerekiyordu artık. Filmde Bucky olacak. Elena ablamız olacak. Captain America Winter Soldier film dizisinde olan sahte Kaptan Amerika'mız olacak. Hep değişik bir film olacak bence. Bilmiyorum, bakacağız, göreceğiz. Ben artık böyle tanımadığım, çok fazla tanımadığım karakterli filmlere çok hype'lanmıyorum. Sonra çok üzülüyorum. Neyse bunu hızlı geçtik farkındaysanız. Şey yapmak istemedim. <laughs> Ve daha sonra arkadaşlar son zamanlarda, son birkaç gündür Daredevil'ın dizi setinden inanılmaz fotoğraflar geliyor. Gerçekten Charlie Cox olması lazım abimizin adının. Kendisi sanki Daredevil için yaratılmış. Bakar mısınız endama, boya posa? Maşallah. Biraz Deadpool kıyafetine benzemiş kıyafeti. Çok çok kırmızı. Bence Netflix'teki dizi de bu kadar kırmızı değildi. She-Hulk da hiç değildi. Galiba Echo da biraz kırmızıydı ama bu kadar değildi. Ben kıyafetini çok beğendim ama. Ben kırmızı rengini çok severim. Kendisi çok hoş bir beyefendi. Bu dizi için çok fazla ümidim var. Çünkü en uzun Marvel dizisi olacak. Şu an WandaVision'ın, yani Disney Plus'ta yayınlanan dizilerden itibaren en uzunu bu olacak. O yüzden bu konu hakkında çok fazla fikrim var. Çok fazla ümidim var. Bakalım yani hepsini aynı anda yayınlamazlar <laughs> umarım. 16 gün video yapamam ben. Göreceğiz. Göreceğiz. Daha sonra mükemmel bir haber daha geçiyorum. Bunu geçen gün kendi story'imde de paylaşmıştım. Pedro Pascal'ın, bakın bir nefes aldım. Pedro Pascal'ın Fantastic Four'da Reed Richards'ı oynayacağı artık kesinleşti. Bu kadar güzel bir haber ben daha önce duymamıştım gerçekten. Ben şöyle söyleyeyim. Reed Richards'ı Doctor Strange filminde oynayan abimizi çok beğenirim kendisini zaten. Onu devam ettirselerdi ben ona da okeydim. Ama Pedro Pascal çok ayrı. Mandalorian olsun, The Last of Us olsun. Yani Mandalorian'da çok suratı görünmüyor ama ben çok severim kendisini. Hoş bir beyefendi. Bir tek o onaylandı şu an. Bakalım onun da kadrosu yakında açıklanır. Yakın bir zamanda filmi çıkacağı için. Bakalım ama bu bence çok güzel bir haber. En azından elimizde somut bir şey var. Daha sonra hepinizin unuttuğunu düşünüyorum. Çünkü kimsenin akıllarında bu soru yok. Kimse bu soruyu sormuyor. Hiçbir yerde bununla alakalı bir video görmüyorum. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Invincible diye bir dizi vardı.
Hani hatırlar mısınız? 4 bölüm izledik. Sonra dediler ki geri kalan 4 bölümünü 2024'te yayınlayacağız. Biz de dedik nasıl yani, bu kadar geldik buraya kadar ne yapıyorsunuz siz dedik. Evet, açıklandı. Ne zaman yayınlanacağı 14 Mart'ta tekrar başlıyoruz. Ben Invincible hakkında ne söyleyebilirim size? Ben nereden gördüm? Galiba erkek arkadaşım başlamıştı ya da ben birinin videosundan gördüm. Ben de hani sizin takip ettiğiniz gibi ben de birçok Marvel hesabı veya normal film, dizi eleştiri hesabı takip ediyorum. Galiba oradan gördüm ya da gerçekten erkek arkadaşım söyledi ya da Amazon'da gördüm. Hiçbir fikrim yok. Ama Invincible diziymiş. Nasıl bir şeymiş? Süper kahraman. Hadi başlayalım olduk. Ben birinci sezonu bir günde mi? Bir gecede mi ne bitirdim? Yani videoları yapmadan önce benim de pek bir fikrim yoktu. Ama çok sardı, çok aktı. Böyle heyecanla izledim resmen. Ama biraz hevesimiz kursağımızda kaldı. Yani ilk 4 bölüme verdiler, sonra böyle bıraktılar. Ben yani bence bir tek ben değil, hepiniz unuttunuz. <laughs> Yani şimdi suçlamak gibi olmasın kimseye ama yani o yüzden bilmiyorum. Biraz çekimserim Invincible konusunda. Bu arada bence Invincible'ın devam sezonları gelir. Çok fazla çizgi romanı var ve çok fazla hikaye çıkabilecek bir dizi bence. Ve gayet de güzel, kaliteli. Ben yani öyle her şeyi beğenmem. Her şeyi bu kadar heyecanla izlemem ama Invincible'ı gerçekten heyecanla izledim. Ama unuttuk yani. Kabul edelim. Hepimiz unuttuk Invincible'ı. <laughs> Ben de görünce hatırladım. Yoksa ben de hatırlamazdım <laughs> muhtemelen. Aa, çıkmış mı? Aa, tamam izleyelim falan olurdum. Ama güzel haber, 14 Mart'ta tekrar izleyeceğiz. Kavuşuyoruz. Zaten 4 bölüm kaldı. Öyle yani. Benim size söyleyeceğim haberlerim galiba bu kadar. Tekrar bir bakayım, atladığım, unuttuğum bir şey var mı? Ama muhtemelen yok. Çok uzun bir video olmayacak dedim. 10 dakikayı geçtik galiba video dakika <laughs> olarak. Ha, bir de Dune filminin şey yayınlandı. Fragmanı yayınlandı. O da 3 Mart, ay 1 Mart'ta çıkacak. Şimdi şöyle bir şey var. Belki görmüşsünüzdür. Paribuverse'de reklam yapmıyorum bu arada. <laughs> Burada yani bir düzgün o sinema olduğu için söylüyorum. Dune'un ilk filmini tekrar yerine sokuyorlardı. Ben de dedim ki ha, tekrar gidelim. Erkek arkadaşıma dedim hatta. Bir haftadır bunu bekliyorum. Kendi oturduğum şehirde <laughs> vizyona girmemeyi tercih etmiş. Kendi kaybeder, yapabileceğim gerçekten hiçbir şey yok. Ben de hani bir tekrar izlemek istemiştim ama artık ikincisini sinemada izleyeceğiz gibi duruyor.
Evet, benim size söyleyeceklerim bu kadardı. Bu şey muhabbeti, animasyonların fragmanlarını incelemeyi şu an bırakıyorum. Hiç umurunuzda değil. Bu beni çok kırdı öncelikle. O yüzden size bu konuda trip atacağım. Diyeceklerim var. Diğer son kalan filmler güzeldi. İlginizi çekmemiş olabilir. Megamind veya Kung Fu Panda. Ama ben size küstüm bu konuda. O yüzden şu an yapmayacağım. Belki daha <laughs> sonra yaparım diye düşünüyorum. Bakın, her kanal sahibi olan size trip atmaz. Ben kendi kişiliğimi de burada yansıtıyorum. Kendi hayatımda da çok trip atarım. Burada da trip atıyorum. Ben size tripliyim. Küstüm size. Neyse. Çok da şey yapmayalım şimdi. Sizin de bu tüm haberler hakkındaki düşüncelerinizi inanılmaz merak ediyorum. Bayağı bir şey konuştum gene. Konuşasım varmış. <laughs> Bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için ve daha çok büyüyebilmem için kanala abone olup zili bildirimi açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada Drive to Survive F1 belgeseli 23 Şubat'ta 6. sezon <laughs> olarak geliyor. Onu da kaçırmayacağız tabii ki. Onu da inceleyeceğiz. Evet, bunu da araya sıkıştırayım dedim. Bir sonraki videoda <laughs> görüşürüz.